Çalıştığımız gibi yapmıyoruz hiçbir şeyi. Harbi caz grubu olduk, süper gidiyorsunuz yani. Bizi siz yönlendiriyorsunuz. Her şeyi düşündük, sizi hesaba katmamıştık. Mükemmel gidiyoruz, çok eğleniyoruz. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Bu canlı performans olayını, yani böyle canlı enstrüman olayını sevdiniz mi? Ya şu artık şey ağlama evresini bir geride bırakalım artık yani. yirmi beş yıldır, yirmi beş yıldır şeyimiz var, emeğimiz var yani. Hani bu artık hani beatleri falan birazcık değil mi? Profesyonel olaya bir geçiş yapmalıyız artık yani. O kadar zaman aldı. Yani hayır, e, yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Burası bir de şey, normalde konser ya. Millet, millet mesela ilk defa katılan var mı aramızda ilk defa konsere gelen? O bayağı varmış ya. Eski çete nerede ya? Aa. <laughs> Eyvallah. Kankalar ya. Eski çeteye ne zaman bir konser bir şey olsa, ya evlendim abi, çocuk işte şunu yapıyor. Yok efendim abi işim var, çişim var. Abi gelemem falan. İşte belli yaştan sonra. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bizim konserlere gelen şöyle ilginç bir şey oluyor insanlarda. Normalde hani işte sanatçı tiyatral bir hava verir. Şarkılarını söyler, hani hiç muhatap olmaz falan gider ya. Bizim konserler tabii hep yüz yüze, göz göze, hep konuşuyoruz falan. Allah Allah ya falan. Hani mitinge mi geldi, konsere mi geldi? Biz böyleyiz, yapacak bir şey yok. Burası bizim kürsümüz, biz bir aileyiz.